Yaşasın! Bugün arkadaşımın doğum günü partisine gidiyorum. Minik bebek, minik bebek kalk kalk, merak etme, dondurma yedim ben bugün, dondurmanı yemem. Minik bebek kalk kalk kalk, yardım edeyim, kalk. Aferin. Minik bebek, şimdi e, benim arkadaşımın doğum günü partisi var, tamam mı? Doğum günü partisine elbiseyle gideceğim ama elbise seçmemde yardımcı olman gerek, olur mu? Tamam o zaman geriye çekil, kapıyı açayım. Efendim? Hmm, tamam tamam. Kalk ayağa şimdi. Açayım ben dolabı. Aa, minik bebek bunu mu seçtin? Minik bebek neden çekiyorsun? Bunu mu giyineyim yani? Tamam. Minik bebek artık karar ver ya. Hangisini giyinsem acaba? Tamam, bunu giyineyim. Minik bebek çok güzel oldu. Yuhu, çok güzel oldu. Minik bebek, minik bebek yırtacaksın. Olmaz minik bebek, bu benim arkadaşımın doğum günü, sen gelemezsin. Hmm. Tamam minik bebek, o zaman anneme sor. Minik bebeğin sayesinde elbisemi de seçtim. Tamam o zaman makyaja geçebilirim. Bu renkler de elbiseme çok uyacak.
Azıcık da elbise parfümünden sıkayım. Tamam. Bu da bitti. Sıra geldi yüzüğüme. Yüzüğümü de takayım. Bence çok güzel oldu. Şimdi sıra geldi bileziklere. Bileziklerimi de takayım. Şimdi tacımı takayım. Ama ilk başta saçımı açayım. Hmm. Evet, tacımı da takayım. Galiba tacım da oldu. Şimdi sıra geldi kolyeme. Evet, taktım galiba. Hazırım.
Yağmurcuğum.
Efendim?
Anneciğim, hazırlandın mı partiye?
Evet anneciğim, hazırlandım.
Yanında çok heyecanlı biri daha var ama.
Kardeşim de geliyor.
Ya bana söyledi de Yağmurcuğum, seninle çok gelmek istiyor anneciğim.
Anne, o zaman sen de gel çünkü ben yap ona bakamam.
Hmm, bakayım işlerim var mıydı? Minik bebek, benim gelmemi ister misin? Geleyim mi? Gelmeyeyim mi?
Olmaz.
Sen ablanla mı gitmek istiyorsun? Yağmurcuğum seninle gelmek istiyor, gelsin.
Ha, ama yaramazlık yapmak yok, tamam mı?
Tamam.
Ama ben senin hepsini getireyim.
O elbiseni hazırlayacağız seni de, doğru. Hı hı, minik bebek. Getir bakalım hangi elbiseyi hazırladın minik bebeğe? Çok güzel renkleri görünüyor. Getir bakalım ablası.
Hazırladım.
Oo, minik bebek. Çok güzel bir elbise. Eminim sana çok yakışacak. Çok yakıştı.
Çok güzel.
Evet. Evet bakalım. Yağmurcuğum.
Efendim?
Hazırsınız artık, gidebilirsiniz. Değil mi?
Evet, gidebiliriz.
Değil mi minik bebek?
Ne oldu?
Ne oldu?
Aa Senin de tacın vardı. Bak nasıl unuttum.
Aa, biz unuttuk minik bebek. İyi ki de hatırlattın. Aferin sana. Minik bebeğin gözünden hiçbir şey kaçmıyor Yağmurcuğum, değil mi?
Evet evet. Minik
Aynada kendine bakıyor galiba.
Evet, çok güzel oldu sana.
Çok yakıştı minik bebek. Aynadan da gördün değil mi yakıştığını? Evet, çok beğendi Yağmur minik bebek.
Aa, parfüm mü istiyorsun sen? Tamam o zaman sana parfüm sıkalım.
Güzel güzel koksun benim kızlarım.
Bana da parfüm.
Yağmurcuğum sen de sı- sıktın mı parfüm sen de Yağmurcuğum?
Sıktım sıktım.
Tamam, kardeşine de sık, aferin.
Evet, tamam. Hayır olmaz, hayır olmaz. Bebekler makyaj yapmaz.
Evet minik bebekciğim. Bebekler makyaj yapamaz. Mm-mm, sen böyle çok güzelsin zaten.
Evet.
Yanakların al al. Çok güzel, evet.
Hadi hadi hazırız. Gel gidelim. Yuhuu.